Ne oluyor lan burada? Ya Allah. Abi, teröristler adliyeyi bastılar.
Ne diyorsun oğlum sen?
Ben şimdilik tuvalette saklanıyorum. Kaç kişiler, ne yapıyorlar hiçbir şey bilmiyorum. Bana bilgi vermen lazım.
Tamam sen kapat, ben olay yerine geliyorum. Oğlum bak sakın benden habersiz bir şey yapayım deme ha. Tamam hadi.
İhbar geldi. Teröristler adliyeyi basıp savcıyı rehin almışlar.
Hadi arkadaşlar.
Allah.
Ekip bir için hareket vakti.
Haydi!
Görev bizi bekler, haydi!
Hepiniz adalete hesap vereceksiniz. En başta da o çakal denen aşağılık herif. Cesareti varsa kendi gelseydi.
Kapat şunun ağzını.
Sizden korkmuyorum. Hepiniz bu yaptıklarınızın hesabını vereceksiniz.
Tamam mı? Kamera hazır mı?
Hazır başkanım.
Selamun aleyküm amirim. Ben ekip birden Sebahattin.
Aleykümselam, hoş geldiniz arkadaşlar.
Durum nedir amirim?
Aslında pek iyi değil arkadaşlar.
Bugün bizden aldığınız silahları aynen iade istiyoruz. Savcı bizimle gelecek. Dediklerimizi yaparsanız kimsenin canı yanmaz. Aksi halde savcı ölür.
Çok zor. İşimiz çok zor beyler.
İçeride kaç eylemci var amirim?
Bilmiyoruz.
Hasbinallah. Böyle kalleşçe rehin almalara ayar olurum arkadaş. Yekten dalalım alalım aşağı işte.
Ya bir dur be baltam. Hemen celallenme be abi, bir dur.
Arkadaşlar bakın. Savcı hanımın hayatı söz konusu. Çok dikkatli olmalıyız. Şu anda savcının bulunduğu katta bir adamımız var. Onunla koordineli bir şekilde yürütmeliyiz operasyonu.
Yok yok. Ona hiç gerek yok. Biz hallederiz kendi aramızda.
Ya güzel kardeşim, kaç kişi var onu bile bilmiyoruz ya. Amirim, arkadaşla irtibata geçelim. Ne yapabiliyoruz, ne yapamıyoruz ondan sonra karar veririz.
Tamam, bir dakika.
Aşağı katı boş bırakmayın. Kimse çıkmasın bu tarafa. Tamam, hadi.
Efendim amirim.
Oğlum Ali, durum fena. Bak savcıyı rehin almışlar. Dediklerini yapmazsak yarım saate öldüreceğiz diyorlar.
He? Abi, müsaade et de Gülizar'la birlikte çıkalım sahneye he?
Oğlum bir dur ya. Bir sakin. Benden haber bekle. Sakın haber gelmeden harekete geçme bak. Bak bu işin şakası yok ha.
Abi, sen Gülizar'ın şaka yaptığını ne zaman gördün?
Lan başlatma lan şimdi Gülizar'ından. Kaç kişi var koridorda?
Şimdilik beş altı.
Üç de savcının odasında var. Etti sekiz dokuz. Tamam benden haber bekle tamam mı? Sakın bir aptallık yapayım deme bak.
Tamam amirim, tamam. Tamam.
Allah taşıyamayacağı yükler mi kuluna? Ha paşa?
Çok zor mok zor falan yok abicim. Zoru başarırız evelallah.
Evelallah.
İmkansız biraz vaktimizi alır doğrudur. Ama çok değil, yarım saat abi.
Hadi bismillah arkadaşlar. Gidelim. Savcı hanımı alıp gelelim Allah'ın izniyle. Hadi hadi.
İnşallah.
Hadi bismillah.
İnşallah. Hadi, hadi paşam.
İnşallah sana gerek kalmayacak Gülizar'ım.
Bir tek bu oda kaldı. Dikkatli ol.
Lan sizi sessiz döveceğim. Ama ses çıkarırsanız iki katı dayak var. Sessiz olun demedim mi lan ben size?
kırk lira verdik ya.
Ulan Ali. Kaç kere söyleyeceğim sana. Bir beklemesini öğrenemedim be oğlum.
Hemen müdahale etmeliyiz.
Yürü yürü.
Hadi.
Çık çık.
Senin yerini kimse dolduramaz Gülizar. Ama adamlar kalabalık. Ona göre. Bugün fazla mesai var.
Bırak beni! Bırak diyorum sana!
Bırak lan! Bırak lan savcıyı!
Bitirin şunun işini.
Bırak!
Yürü.
İyi misin Ali?
İyiyim iyiyim.
Tamam.
Dikkat et, dikkat et! Ne yapıyorsun birader? Alnının ortasına yiyeceksin kurşunu. Kalk hadi kalk. İyi misin? İyi misin? İlker!
Ne oldu?
Bir şeyim yok.
Paşa, iyi misin kurban?
İyiyim ben. Bir şeyim yok.
Yine kilitlendim be paşam. Kazadan sonra bir toparlayamadın gitti.
İşinize bakın siz. İyiyim ben.
Beyler savcıyı kurtarmamız lazım. Yukarı çıktılar. Hadi gelin benimle.
Hadi beyler.
Hadi.
Hadi. Yürü yürü. İlker yürü. Yürü.
Artık kaçamazsın. Teslim ol. Şimdi teslim olursan cezada indirime bile gidilir.
Yaşamak istiyorsan dediklerimi yapacaksın. Yoksa ikimiz birden ölürüz.
At silahını! At silahını!
Yaklaşırsanız sıkarım kafasına.
Lan! Lan savcı hanımın saçının teline zarar gelirse beynini patlatırım lan.
İndiremiyor musun Hafız?
Yok be birader. Adam komple duvarın arkasında, görmüyor musun?
Hadi be Carlos. Yaparsın bir şeyler hadi.
Çok tehlikeli Sebahattin abi. Savcı hanımın hayatını riske atamam.
Lan oğlum adam gibi bırakacak mısın yoksa zor mu kullanayım?
Benimle pazarlık yapacak durumunuz yok. İndirin silahları.
Oğlum bak, ben prensip sahibi adamım. Önce uyarımı yaparım. Anlamazsan zorla anlatırım.
Birader. Görüş açımız sıfır.
Duvarın içine alırsak adamı indirebiliriz.
Ne?
Mümkün değil. O duvarın kalınlığı nereden baksan en az otuz santimetre. İndir silahını, gözünü seveyim. Savcı hanımın hayatı söz konusu, yapma. Bir delilik yapma.
Ne diyorsa yapın. İndirin silahları.
İndirin diyorum!
Sebo? Bırakacağız. Başka çare yok.
Tamam bıraktık tamam.
Ha şöyle. Sen de indir lan.
Lan Ali. Bak bir delilik yapma sakın ha.
Birader. İndir silahını birader.
İndir silahını Ali!
Gözünü seveyim. İndir birader.
Lan Ali.
Aa!
Lan.
Ne yapıyorsun sen?
Oğlum ne yapıyorsun?
Birader!
Saçmalama Ali Babür! Sana ne diyorsam onu yap!
Lan Ali. Lan Ali yapma.
Ya Hafız gözünü seveyim, sen neyin peşindesin ya?
Ali.
Bu adam benden de manyak çıktı.
Bırak oğlum silahı. Bak sıkacağım şimdi kafasına ha.
İndir şu silahını!
Lan Ali. Kendine gel oğlum bak.
Birader!
Son kez söylüyorum. Ya silahını indir ya da...
Ben uyarımı yaptım. Yüreksiz.
Yeminle söylüyorum, helal olsun.
Yaman adammış oğlum.
Helal olsun be.
Yemin ediyorum var ya, bir gün kalpten götürecek bu çocuk beni.
Allah esirgesin abi.
Sayın savcım.
Abi senin işin hakikaten zormuş.
Korkuttuysam özür dilerim. Buyurun yardım edeyim.
Beni öldürebilirdin.
Yapmayın sayın savcım. Biz de elimize ilk kez silah almıyoruz.
Sürekli başına buyruk davranıyorsun.
Ben sadece doğru bildiğim şeyi yapıyorum.
Bak, bu kural tanımazlığına bir son vermen gerek.
Ha, tamam. Ee, şey, ben onun için buradayım ama e, şey, çiçek de böyle mahvolmuş. Ee, özür dilemekten amacım e, bugün yaşanan olaylardan dolayı. E, savunma anlamında. Çiçekler de biraz e, ama yani buyurun.
Tamam, lüzumu yok.
He.
Ne abi?
Al abi, çiçek.
Lan Ali. Heh. Ali.
Çiçeğin de bütün yaprakları dökülmüş. Ne çiçeği almıştı acaba?
Semizotu kardeşim, semizotu.
Oo, bu sıcakta da ne güzel gider yoğurtlu yoğurtlu.
Adam resmen savcının hayatını tehlikeye attı beyler. Dingo'nun ahırı mı burası?
Oh.
Özel harekatın da bir nizamı, bir yol yordamı var arkadaş. Bu herifin işi çok zor. Ben söyleyeyim yani.
Paşa, yiğidi öldür ama hakkını ver kurban. Seni de savcı hanımı da bu yiğit kurtardı. Delikanlı adammış desene be bir kere de kardeşim ya. Hadi yürüyün abi, yürüyün. Allah'ım ya Rabbim.
Kızım! Gönülüm! Ah, abla!
Canım sana bir şey olacak diye çok korktum.
İyi misin ablacığım? İyiyim, bir şeyim yok. Hepsi geçti.
Çok şükür iyisiniz.
Çok
Sağ salim kurtuldunuz ya. O dosyadaki yakışıklı komiser kurtarmış sizi Ali Babür, doğru mu? Bize öyle söylediler burada.
Oğlum hakikaten bir gün öldüreceksin. Bir laf dinle lan.
Bu mu Ali Babür?
Anne ya. Hayır.
Ali Babür sen misin?
Evet benim.
Allah senden razı olsun evladım. Kızımı sağ salim bana getirdin.
Ha, ne demek efendim, vazifemiz.
Sen bana kızımı bağışladın. Allah da sana sevdiklerini bağışlasın.
Amin, amin. Biz yalnızca vesile olduk. Canı alan da veren de Rabbim.
Ay ne güzel dedin oğlum.
Eyvallah.
Sana teşekkür etmek istiyorum. Ne olur bir akşam yemeğe misafirimiz olun. Hadi kırmayın bizi.
Şey, e, yani e, eh, bilemedim.
Anne.
Ne olur kırmayın beni.
E, e, iyi.
Aha, hadi anne, komiseri oyalama. Vazifesi çok. Daha bir sürü hayat kurtarması lazım.
Hadi. Mutlaka bekliyorum evladım.
İnşallah, inşallah. Çok sağ olun. Allah'ım ya Rabbim ya. İnsan bir teşekkür eder.
Eh, neyse.
Yok.
Hadi cümleten geçmiş olsun arkadaşlar.
Geçmiş olsun abi.
Eyvallah.
Hepinizin ellerine sağlık.
Eyvallah.
Eyvallah amirim.
Vallahi biz bir şey yapmadık amirim. Aslan payı Ali Babür kardeşimizin.
Abi estağfurullah. Yok.
Abi sen ne yaptın öyle ya? Duvarı delmeler filan.
Ya.
Maşallah maşallah.
Adam senin gibi düz atıcı değil oğlum. Zeka kokan hareketler bunlar. Sana uzak.
Estağfurullah. Yok yok. Biz Sakaryalı'nın eline su dökemeyiz. O bir numara. Adam tam efsane.
Estağfurullah, estağfurullah.
Ali Bey.
Benim. Ha bey bana mı dedi?
Yok bana dedi. Yürüsene oğlum, savcı hanım çağırıyor.
Ne bileyim abim, bey mey deyince.
Buyurun sayın savcım.
Ben teşekkür etmeyi unuttum galiba.
He, ben alıştım hayat kurtardıkça fırça yemeye.
Çiçekler için de teşekkür ederim. Gerçi çiçeğin ne olduğunu anlayamadım ama.
Ee, yani savunmam kabul edildi.
Şimdilik. Bir dahaki sefere kurtuluşun yok ona göre.
Siz merak etmeyin. Ben o çakalı en kısa zamanda yakalayıp size teslim edeceğim.
Artık gerek yok. Çakalı yakalamak için bundan böyle bana ekip bir yardımcı olacak.
Bir saniye. Bir saniye. Bir saniye. Şey, pardon. Pardon. Anlamadım.
Bir şey mi dedin Ali Babür?
Yani ben tam olarak anlayamadım.
Aa, yok yok sayın savcım ne diyecek? Hayırlısı olsun dedi hepimiz için, ne diyecek?
Ekip bir. on dört sıfır sıfırda emniyette olun.
Emredersiniz Sayın Savcı.
Arkadaş ben bu kadınları anlamıyorum ya. Yemin ederim anlamıyorum. Ben daha ne yapacağım? Çiçek aldık, özür diledik, hayatını kurtardık. Ben daha ne yapayım ya?
Tamam hadi sabır oğlum, sabır sabır.
Ya abi ne sabrı ya? Taş olsa çatlar, ben anlamadım ki.
Ya Ali oğlum. Ali bekle.
Ne oldu aga şimdi ya? Ben hiçbir şey anlamadım.
Anlaşılmayacak bir şey yok birader. Balkanlardan gelen alçak basınç neticesinde tüm yurtta hava sıcaklıkları düştü. Ortamda soğuk rüzgarlar esti. Anladın?
E ben gene anlamadım aga.
<laughs> Gel ben sana anlatacağım arabada gel.